Ben şimdi özür diliyorum. Ben şimdi diz kapağı buraya kadar değil mi? Buraya kadar. Göbeğimle diz kapağı arasını örtmem yetiyor mu bana? Allah'ın şeriatına, Hazreti Muhammed'in anlattığına, öğrettiğine göre yetiyor mu? Yetiyor. Bakın bir safari pantolon giydim, yandan cepleri var, buradan cepleri var. Yaz mevsimi böyle geziyorum. Vay sakallıya bak diye bağırırsınız. Ya seksenindeki adam iflah etmez bu adam ya. İyice kafayı yemiş falan dersiniz. Bir delikanlı, ayıp ayıp delikanlı. Mahallede böyle gezilmez. Utan. Streç giyen kıza niye bir şey demiyorsun? Kuyruk sokumuna kadar sırtından açık, belden, göğüsten kesme giysiler giyen asıl ayıp o değil mi? Ya açılması gereken erkekler örtünüyor, örtünmesi gereken hanımlar açılıyor. Bu dengesi yaparsan kızım yanacaksın. Kaçarı yok, yanacaksın. Gavursan ebedi. Namussuzsan bayağı. Günahkarsan bir ütüleneceksin. Bir girçik olacak vallahi, Hanya'yı Konya'yı o nazik vücudun görecek.